Az...
Buraya mesela çok fazla seçenek koymamışlar. Yani, hani, şey yapmış ama hani oynayamıyorsun sağıyla soluyla.
Ya evet, bu... Sana bir şey söyleyeyim mi? En güzelini yapmış. Biz de kaldırdık hepsini.
Harbi mi?
Evet, inanılmaz yoruyor ya sistemi. Gerek yok. Yapamıyorsan koymayacağım baba. Dört tane tipi koymuş geçmiş. Karakteri rastgele oluştur. Oyunu başlat. Karakteriniz adını girin. Elraenn sağ. Oyunu başlatmaya hazır mısın? Evet. Bakalım bunlar ne yapmışlar. Vay güzel bir... Ya. Kuzey inişi. Cevapları aramak. Dobronyork Muhtar ile konuş. Muhtar nerede baba? Burada. Yumruk atalım. Atmıyor. Sağ tık shift tab. Tab'imiz burada. Envanter, silahlarımız, ekipmanlarımız. Tek elle, mek elle, tüketilen yiyecekler. I. Aynı menüyü açıyor. Yukarıda neyimiz var? Bina, craft bölümümüz var. Sök, yeniden adlandır. Kişisel kulübeler. Ay. Bu arada teknoloji ağacımız var. Bir şeyleri yaptıkça mı öğreniyoruz? Oha. Tamam. Karmaşık bir teknoloji ağacımız var. Buna bakarız. Günlüğümüz var. Görevler. J menüsü. Haritamıza bakalım. Fena değil. Bu neymiş? Kondeks. Hikaye, dünya, genel. Tamam, bir göreve bir gidelim. Hmm. Hazır bir kasaba. Ya az önceki...
A, senin staminan daha fazla. Kadın karakterinki daha azdı.
Ne sandın kızım? Aynı mı olacaktı?
<chuckles>
Vay, selamun aleyküm. Ben İstanbul'un Caddebostan mahallesinden geldim. Dur, dövemiyor muyuz ya? Selam kardeşim. Bakayım.
Have you seen the elder yet?
Yaşlıyı gördün mü? Umarım yakında tekrar görüşürüz kardeşim. Nerede reis? Şu üstünde ünlem olandır.
Work, peasants, there's no time.
Şimdi mesela Fule, sen buna dahil olabiliyor musun bu oyuna?
Deneyeyim hemen.
Dene bakayım.
We need to talk, traveler.
Sanırım konuşmamız gerekiyor gezgin.
You're a new face around here, and new faces showing up rarely end well for...
Buralarda yeni bir yüz, yüzsün ve yeni yüzlerin ortaya çıkması bu köyün nadiren iyi sonuçlanır.
I think we need to talk, traveler.
Okey.
I have a duty to my village first and foremost.
Her şeyden önce köyüme karşı bir görevim var. Kim olduğunu ve neden buraya geldiğini bilmem gerekiyor.
I need to know who you are and why you came here.
Sana zarar vermek istemiyorum. Alçak topraklarımı azatmamaya geldim. Aynen. Ben müziği kısmadım galiba az önce.
In a perfect world, I could give you all the information you need and you could be on your way.
Cevaplar arıyorsun ha. Mükemmel bir dünya, sana ihtiyacın olan tüm bilgileri verebilirim ve sen yoluna gidebilirdin.
But speaking openly could be a death sentence these days.
Çeviri bok gibi ama açıkça konuşmak bugünlerde bir ölüm cezası olabilir.
As long as you ask questions, you're putting us in danger.
Soru sormaya devam ettiğin sürece bizi tehlikeye atıyorsun. Şimdi köyde kalmama izin verir misin?
No, but you have my permission to build a shelter on the outskirts of the village.
Hayır. Ama köyün dışında bir barınak inşa etmene izin veriyorum. Kurulduktan sonra geri dön ve belki geçmişini sağlayabilirsin, geçimini sağlayabilirsin.
Come back once you're set up, and maybe you can earn your keep.
Tamam, bunu yapacağım ve güven, tamam güvenini kazanacağız. Bu dedi ki bize s**tir git dışarıda bir şey kur kendine, burayı da rahatsız etme, aklını alırım dedi. Şimdi bakalım. Bina. Evet, baraka inşa etmek istiyorum. Kişisel kulübe. Buraya kuracağım. Ne istiyorsun? İnşaat malzemesi ekle.
Odun. Ağaç, bir alet gerekiyor. Bunlar neymiş? Çubuk mubuk yerlerden topluyoruz. Biraz daha toplayayım, bakacağım kaç tane istediğine. Şunu da alalım. Çiki çiki baba. Oo. Yeah boy. Hemen bir craft yapalım. Öyle olmaz. Ağaç keseceğiz baba. Var mı açılmış? Bunun ortası, başlangıcı neresi baba? Bu ha.
Başlangıç şu aşağısı ama e, odunu şey aman baltayı direkt şeyden yapabiliyorsun. Menüye gel. E, şey ha bak ne istiyor?
Tamam. Odun altı kabataş. Önce şimdi onlar düşün. Aa dur bakayım. Ben Regret'ı iptal edeceğim ya. Vallahi gerek yok abi. Biz Pummel Party gibi oyun yapalım. Kötü olduğu için değil. İptal edeceğim ya. Bu baksanıza, bu Unity mi bu?
Bence Unreal'dir bu.
Unreal derseniz iptal edeceğim Regret, Regret'ı.
Trigger.
Bu bence kırmıyor şu an bunu.
Bu arada e, noktalara gidip koyduğun zaman yani aynı yerden koymuyor. Noktalara gideceksin hep.
Nasıl yani?
Hah, bak bak şey e, çadırın oraya gel. Bak noktalar var beyaz beyaz. E, beyaz çizili yer var ya yerde.
Ha, burada bir dakika, burası depo mu yoksa direkt kuruyorum zaten?
Kurmuyor. Gidip o beyaz noktaların üzerine basman gerekiyor.
Basılı tutmalı yapmış. Bu benim baktığım yere doğru mu kesiyor, otomatik mi kesiyor onu anlayamadım. Envanter dolu. Şimdi Fulya ne dedi? Noktalar var, noktalara git dedi.
Ha, ha bak gördün.
Evet, evet şimdi gördüm o noktaları.
Ha bak yanda da var.
Bir sürü nokta var lan.
Ha ha hepsini gezeceksin öyle.
Başka nokta. Ha. İnşaat malzemesi bitti.
Şimdi keten istiyor bak.
Ha. Keten.
Hı hı.
Keten neye göre istiyor bu kardeşimiz? Keten. He?
Toplayacağız onu da.
Ketenin tipi nasılmış? Buymuş. Mor çiçek. Mor çiçek. Teşekkür ederim. Şunu da ver. Oldu mu?
Yok içeriye de yapacağım. Hı hı.
Ya şunları sarı marı yeşil yapaydım be oğlum.
Nerede ya?
Orada bir tane daha çıkacak, öyle baga giriyor galiba bir içine gir. Ha gör. Bak hafif sola doğru git. Odunun şey miymiş o ya? Sanki bir tane daha kaldı.
Bitmedi mi?
Ha var var bak sağda çıktı.
Bitmedi mi? Kaç tane diyorsun? Baraka yapıyoruz.
<laughs>
Bu kulübesi uyu...
Kırıyormuşsun değil mi balta şeyiyle?
<laughs> Kafayı yerim. Şöhret atmış kişisel kişisel kulübe inşaatı tamamlandı. Bu kulübe size uyuyacak kişisel bir yer eşyanızı saklamak için özel bir sandık sağlayacaktır. Göster. Yiyecek. Tesisat, bina. Lan kesim. Köyün mü bu?
<laughs> Oyun galiba. Aa!
Ses var. Bir ses duydum. Kardeşim ölmeden önce. <laughs>
<laughs> Yalnız ne şöhret alırsın burada var ya.
<clears throat> Arkadaşlar bir önce konuşmayı deneyeceğim. Selamünaleyküm. Bağırma. Korkacak bir şey yok. Ah siktir arkadaşlar. Vay! Wow! Ananın.
Eyvah!
Ananı. Tek tek gelin lan. Sıra sıra gelmeyin.
<laughs>
Bu arada s**tim bunları da abi elli saatte. <sighs> Rüyamda çok kötü şeyler gördüm ya.
Mantıklı ha.
Ah!
Ah!
Ay!
Kaç!
Ah! <laughs> Ah! <laughs>
<laughs> Oluyordu.
Vurkaç da stamina çok çabuk bitiyor ya. Ya biz niye oyunun daha level birinde üç kişi kesmeye çalışıyoruz? Bu, bu ne hırstır ya. Saat kaç oldu? Ben biraz uyuyayım.
Yok yok, sen ilk çantanı al orada o şey, al.
Ya çantamda bir şey yok ki kızım. Neyi alayım ya?
Ne bileyim, para düşürdün ya adamda.
Oo doğru lan, dur lootumuzu alalım. Sen deniyorsun abi.
İlk loot.
Ya kardeşim normalde benim bunları kesiyor olmam lazım. Bakın sağ blok aslında full, full hızlı lan bloğu. O kadar da ağır değil. Ama biri üstten biri sağdan vurunca sıkıntı oluyor işte. Ben önce lootlarımı kurtarayım da kurtarabilirsem. beş yüz dinar var abi, iyi para. Alalım onu. C T R L yok mu eğilme falan ya? Z. Yok. Neredeyim ben? Buradayım. Son bir deneme gelmez mi? Bak loot'umu alayım, biraz uzaklaştırayım onu. Orada deneyelim. İki tane loot'um olması lazım. Biri boş olan, biri eski öldüğüm. Ama diğeri gitmiş galiba.
Ha bak sağdaki şu şu.
Yok. Dur ne bu işte kızım.
Evet işte bu sağ.
Ağzına. Al lan çabuk al. Arkadaşlar öldüm.
Kaç?
Ha! Ya s**tim bak.
Ah. La para, dur dur, paran üstünde la.
Para mı çalmışlar ya? Para. Nasıl üstümde?
Paran üstünde, yukarı bak, sola bak. Sol yukarı.
E kızım beş yüz de dinar almışız ama bir metal parça var, o da önemli ya. Önemli midir sizce? Ya sanki seriye başladık.
Bilmiyorum ki, sat okutabilir misin onu?
Ben bunları keserim. İzleyin.
Bak, üç yüz gibi geziyorlar baksana.
Ha, amına koy.
Allah.
Hayır ya vurma aman vurma, bir deneyeyim ya. Yarı canım gitti. Ay.
Hayır. Hah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Çok iyi.
Bak korktu korktu pezevenk, gördün mü? Koş! Ya abi.
Hayır ya. Ah be.
Oğlum bak.
Kafayı, kafayı atmasan gelmiştim bu arada. Senin haberin var mı? Ağaçlığa gel.
Mekanik kim senin gibi oyunun? Ne?
Ağaçlığa gelmesen aslında görmedin orada son anda.
Ya ben yine gözünü görüp şey ya blok koydum iki üç defa da.